Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Rabbim seni yakın kıldı kendine, cehennemi haram kıldı ceddine ve seni taşıyan ana rahmine, Hakk'ın sevgilisi ya Resulallah. Ve seni taşıyan ana rahmine, Hakk'ın sevgilisi ya Resulallah, Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Nebiyallah, Ya Şefiyallah, Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Nebiyallah, Ya Şefiyallah. Miski amber o mübarek tendedir, bunca beşer senin himayendedir. Cennetlerin anahtarı sendedir, bir zerre kibrin yok ya Resulallah. Cennetlerin anahtarı sendedir, bir zerre kibrin yok ya Resulallah, Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Nebiyallah, Ya Şefiyallah, Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Nebiyallah, Ya Şefiyallah. Kadir gecesinin nurlu kandili, Allah kelamının beşeri dili, vuslatını bayram eden sevgili, bir zerre kibrin yok ya Resulallah. Vuslatını bayram eden sevgili, bir zerre kibrin yok ya Resulallah, Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Nebiyallah, Ya Şefiyallah, Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Nebiyallah, Ya Şefiyallah.
Rütbelerin en sonu en yücesi, semalar fethettin Miraç gecesi. Selam durdu nebilerin nicesi, gönüller kubbesi ya Resulallah. Selam durdu nebilerin nicesi, gönüller kubbesi ya Resulallah. Ya Resulallah, ya Habiballah, ya Nebiyallah, ya Şefiyallah, ya Resulallah, ya Habiballah, ya Nebiyallah, ya Şefiyallah. Cehennem sönerdi haktan dilesen, denizler kururdu kurusun desen, dağlar diz çökerdi eğer dilesen, Hakkın sevgilisi ya Resulallah. Dağlar diz çökerdi eğer dilesen, Hakkın sevgilisi ya Resulallah. Ya Resulallah, ya Habiballah, ya Nebiyallah, ya Şefiyallah, ya Resulallah, ya Habiballah, ya Nebiyallah, ya Şefiyallah. Allah sana yüce sıfatlar kattı, sana mahşer sancağını uzattı. Senin için alemleri yarattı, Hakkın sevgilisi ya Resulallah. Senin için alemleri yarattı, Hakkın sevgilisi ya Resulallah. Ya Resulallah, ya Habiballah, ya Nebiyallah, ya Şefiyallah, ya Resulallah, ya Habiballah, ya Nebiyallah, ya Şefiyallah.